Nefes alabilmenin büyük bir ayrıcalık olduğunun farkındayız. Ama aldığımız nefesin tamamını oksijen mi oluşturur? Atmosferdeki hacimce oksijen oranı yüzde yirmi virgül dokuz. yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde bir kadarı argon ve geri kalan yüzde sıfır virgül bir kadarı da karbondioksit, metan gibi kimi kimyasallardır. Oksijen sadece dünyada değil, evrende de bulunur. Tüm evrendeki en zengin üçüncü elementtir. Güneş kütlesinin yüzde biri oksijendir. Bununla birlikte tepkiselliği onu erken dünya atmosferinde nispeten nadir hale getirmişti. Nature Geoscience dergisinde yayınlanan Mart iki bin on dört tarihli bir araştırma, Güney Afrika'da bulunan iki virgül doksan beş milyar yıllık kayaların oluşum için serbest oksijen gerektiren oksitler içerdiğini ortaya çıkardı. Bu kayaçlar aslında sığ denizlerdeydi. Bu da fotosentezden gelen oksijenin atmosferde iki buçuk milyar yıl önce birikmeye başlamadan yaklaşık yarım milyar yıl önce deniz ortamlarında birikmeye başladığını öne sürüyor. iki bin yedide NASA tarafından finanse edilen bir araştırmaya göre dünyadaki oksijen yaklaşık iki buçuk milyar yıl önce yükselmeye başladı. Ondan önce havada oksitlenmeye neden olacak ölçüde serbest oksijen yoktu. Yeryüzündeki bileşiklerin içinde bağlı halde bulunuyordu. Dünyanın ilk iki milyar yılında atmosferindeki oksijen miktarı günümüzdekinin yüzde sıfır virgül sıfır beşi kadardı. Siyanobakteriler tarafından yapılan fotosentez, muhtemelen dünya atmosferinde önemli miktarda oksijen birikmeden önce devam ediyordu. İki buçuk milyar yıl önce siyanobakterilerin oksijen üreten fotosentez yapmaya başlamasıyla gezegende büyük bir dönüm noktası yaşandı. Atmosferdeki oksijen seviyesi yaklaşık yüzde iki, yüzde üç düzeylerine ulaştı. Bu olaya büyük oksitlenme olayı ya da oksijen devrimi deniyor. Bugün yaşam büyük ölçüde oksijene bağlıdır. Ancak bu elementin atmosferdeki ilk birikimi bir felaketten başka bir şey değildi. Oksijen varlığına uyum sağlayamayan veya hayatta kalamayan anaeroblar bu yeni dünyada yok oldu.
Yaklaşık üç yüz milyon yıl önce de oksijen seviyeleri yüzde otuz beşe ulaştığında böcekler süper büyüklükte büyüyebildiler. Yusufçukların kanat açıklığı günümüz şahinlerininki kadardı. Oksijen yükselişinin hayvanların varlığının yolunu açtığı teorilerine rağmen hikaye çok daha karmaşık görünüyor. Hayvanların iki virgül dört milyar yıl önce dünyanın oksijen seviyelerindeki ilk önemli artış sırasında ortaya çıkmadığı belirtiliyor. Dünyadaki ilk hayvanlara en çok benzeyen canlı hayvanın süngerler olabileceğini söyleyenler var. Süngerler yaşamak için yüksek oksijene ihtiyaç duymuyor. Modern çağda bile nematod kurtları gibi hayvanlar okyanusun düşük oksijenli bölgelerinde gelişiyor. O nedenle ilk hayvan yaşamının yükselişine başka bir şey katkıda bulunmuş olabilir. Ancak bugün gördüğümüz çeşitlilik ve ekosistemlere ulaşmak için yükselen oksijen gerekli gözüküyor. Hollandalı mucit Cornelis Drebbel bin altı yüz sekiz yılında potasyum nitratın ısıtılmasının bir gaz açığa çıkardığını bildirdiğinde bir element olarak oksijenin varlığına dair ilk ipuçları oluştu. Oksijeni bin yedi yüz yetmiş birde İsveçli eczacı Carl Wilhelm Scheele keşfetti. Ancak sonuçlarını İngiliz kimyager Joseph Priestley'in bin yedi yüz yetmiş dörtte oksijen çalışmasını yayınlamasına kadar yayınlamadı. bin yedi yüz yetmiş beş bin yedi yüz seksende Fransız kimyager Antoine Lavoisier, oksijenin solunum ve yanmadaki rolünü yorumladı. Birçok farklı maddeyle birleşerek asit oluşturma eğilimine dikkat çekti. O nedenle de Yunanca asit üreticisi anlamına gelen oksijen adını verdi. Dünyanın kabuğunda en bol bulunan elementtir. Yer kabuğunun yaklaşık yüzde kırk yedisi oksijenden oluşmaktadır. Deniz suyunda ağırlıkça yüzde seksen dokuzdur. Soğuk su sıcak suya oranla daha fazla oksijene sahiptir. Bu nedenle kutup okyanuslarının normal okyanus ve denizlerden daha fazla oksijeni çözdüğü bilinmektedir. Kuru havanın yüzde yirmi biri oksijendir. İnsan vücudunun üçte ikisi oksijenden oluşur. Su vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişini oluşturuyor. Suyun yüzde seksen sekiz nokta dokuz oksijenden oluşması da oksijeni insan vücudunda en bol bulunan element yapıyor.
Atmosfer dışında doğada serbest yani element halinde bulunmaz. Renksiz, kokusuz ve tatsız bir gazdır. Suda yüz litre suda üç litre olarak az çözünür. Oksijen paramanyetik olarak bilinir. Bu, bir mıknatısın oksijeni çekebildiği anlamına gelir. Ancak bu çekim çok zayıftır. Oksijen manyetizmayı kalıcı olarak koruyamaz. Her yerde olduğu için oksijenin donuk ve inert olarak görmezden gelinmesi kolaydır. Aslında metalik olmayan elementlerin en reaktif olanıdır. Oksijen hemen hemen birçok elementle reaksiyona girerek yeni bileşikler oluşturur. En önemli bileşiği sudur. Birçok durumda bileşik reaksiyon süreçlerinde ısı açığa çıkar. Bu gibi durumlara yanma denir. Oksijen yanmayı destekler ve ateş için gereklidir. Ancak kendisi yanmaz ve yanıcı değildir. Sadece yanma tepkimelerine katılır. Oksijenin reaktif olmasının nedeni atom yapısından kaynaklanmaktadır. Oksijen atomunun toplam sekiz elektronu vardır. Bu sekizin ikisi atomun çekirdeğini çevreleyen en iç kısımda bulunur. Kalan altısı en dış kabuğunda yörüngede dolaşmaya devam eder. Dış kabuk aslında sekiz elektron barındırabilir. Bunun için iki elektrona ihtiyacı olduğundan diğer elementlerle reaksiyona girer. Oksijen diğer elementlerle bağlanmayı seven ve oksitler gibi bileşikleri kolayca oluşturan çok reaktif bir elementtir. Bununla birlikte bileşik oluşturmadığı tek element helyum ve neondur. Oksijenin diğer atomlarla birleşerek bileşikler oluşturma sürecine oksidasyon denir. Oksijenin diatomik ve triatomik olmak üzere iki allotropu vardır. Triatomik oksijen yani ozon, diatomiğin aksine zehirli bir gazdır. Triatomik oksijen diatomikten daha reaktiftir de. Oksijen üç kararlı izotoptan oluşur. Oksijen on altı, oksijen on yedi ve oksijen on sekiz. Oksijen on sekiz, yüzde doksan dokuz virgül yedi yüz altmış ikilik bir oluşumla en bol oksijen izotopudur. Oksijen molekülleri sarı yeşil, yeşil, parlak kırmızı gibi renklerde gözükebilir. Fakat uyarılmış halde olmaları gerekir. Gördüğümüz aurora yani kuzey ışıkları uyarılmış oksijen moleküllerinden kaynaklanmaktadır.
Oksijen molekülleri uyarıldığında atomlara ayrılır. Bu atomlar daha sonra foton yaymaya başlar. Dolayısıyla da enerji kaybederler. Fotonları kaybetmeye başladıklarında ışık üretirler. Aurora Borealis'in veya kuzey ışıklarının yeşil rengi, dünya atmosferindeki oksijen atomlarıyla çarpışan güneş rüzgarı parçacıklarından kaynaklanır. Oksijen, dünyadaki yaşamda önemli bir rol oynar. Bu rol, oksijenin hava, canlılar ve dünyanın kabuğu arasındaki hareketi olan oksijen döngüsü aracılığıyla gerçekleştirilir. Havada bulunan oksijen fotosentez ile üretilir. Bitkiler olmadan havada çok az oksijen olur. Dünyadaki oksijenin çoğu fitoplankton denilen küçük okyanus bitkilerinden elde edilir. Dünyadaki birçok canlının, özellikle de biz insanların yaşamı solunuma ve de oksijene bağımlıdır. Ozon, dünyanın üst atmosferindeki ozon tabakasını oluşturur. U V ışığını filtreleyerek dünyayı güneşin zararlı ışınlarından korur. Oksijen birçok pratik kullanıma sahiptir. En çok çelik imalatında kullanılır. Ayrıca cevherden metal eritmek, suyu filtrelemek, plastik yapmak ve roket yakıtı oluşturmak için kullanılır. Oksijen, fırın kullanan birçok endüstride önemlidir. Oksijen tankları solunum problemi olanları tedavi etme ve astronotlar ile tüplü dalgıçlar için yaşam desteği olarak kullanılır. Oksijen çadırlarında da kullanılır. Oksijenle zenginleştirilmiş gazlı anestetikler genel anestezi sırasında yaşam desteği sağlar. Kanalizasyonun oksijenle arıtılması, sıvı atıkların diğer kimyasal işlemlerden daha verimli arıtılması için umut vermektedir. Atıkların saf oksijen kullanılarak kapalı sistemlerde yakılması önem kazanmıştır. Ancak tüm bunların yanında çok fazla oksijen bizim için kötüdür. Astronotlar ve tüplü dalgıçlar için özel bir sorun yaratır. Bu sorun, kanda ağrılı ve bazen ölümcül olabilen minik kabarcıklara neden olur. yüzde elli oksijenden oluşan bir ortamda nefes almak, oksijen zehirlenmesi yaşamamıza neden olabilir. Oksijen zehirlenmesinin nöbetler, kas seyirmesi, öksürük, görme kaybı gibi semptomları olur. Florida Üniversitesi ve Air Products şirketine göre on iki saatten fazla süreyle yüzde seksen oksijen solumak, solunum sistemini tahriş eder ve sonunda ölümcül sıvı birikimine veya ödemlere neden olabilir.
Oksijen, yüksek kısmi basınçlarda toksik olabilir. Ozon, hidrojen peroksit, hidroksil radikalleri ve süperoksit gibi bazı oksijen türevleri de oldukça toksiktir. Yüksek konsantrasyonlu oksijen kaynakları hızlı yanmaya meyillidir. Bu nedenle yakıtların içeriklerinde kullanılır. Yangın ve patlama riskleri vardır. Yüksek oksidatif potansiyele sahip bileşikler genellikle kimyasal yanıklara neden olabilir. İnsan kanında şimdiye kadar kaydedilen en düşük oksijen seviyesi iki bin dokuzda Everest Dağı'nın zirvesine yakın bir yerde ölçüldü. Dağcıların arteriyel oksijen seviyeleri ortalama üç virgül yirmi sekiz kilopaskaldı. Bunu on iki ila on dört kilopaskallık normal değerle karşılaştırınca dağcılık terimi olan ölüm bölgesi oldukça mantıklı görünebilir. Kısacası oksijensiz bir yaşam düşünemiyoruz.